İnsanın içindeki sıkıntıyı alır. Şeyhimiz Sultanımızın manevi tavsiyesi.
Hemen yüz kere la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah Muhammed
Muhammeden Resulullah dedim mi?
Açıl.
Açılırsın. Kısmeti açılır.
Açıl.
Ha, kalbi açılır.
Ferahlar. Sıkıntısı açılır.
Sıkıntısı açılır. Yanlış anlama.
Kaç defa bastırırsa efendim okuyun.
Kısmet açılır.
Ertesi gün bugün on defa sıkıntı geldiyse yarınki gün beşe inecek. Daha ertesi gün üçe iner.
Hay hay.
Daha ertesi iki, daha ertesi gün haftaya bir defa yani.
Cemal kusura bakma. Sultanım.
Şeytan ümidini keser. Der ki biz iş yapmıyoruz, bunu sıkıntıya veriyordum ki efendim canı sıkılsın, Allah'ına asi olsun.
Efendi Hazretlerine o teybin önüne geçsin.
Halbuki ben sıkıntı verdim sonra bu tevhide dayanıyor. Binaenaleyh bunu kazandırmadansa bırakalım, bırakalım gitsin diyerekten seni bırakacak.
Başkasına yak, başkasını yakalayalım.
Çok, av çok. Aşağıda avlandıktan sonra şeytan hesapsız.
Sıkıntı geldikçe mi efendim okumak lazım yoksa her gün mü yüz bir sefer?
Şimdi bu e, hemşiremiz gibi hanımlar ara sıra geliyor onlara. Aslında yüz kelime-i tevhidi her müminin günde devam etmesi lazımdır. Kelime-i tevhiddir bu. İmanı tecdid eder. Sıkıntı olsun olmasın, işi yolunda yürüttürür o. Ama bilhassa sıkıntı geldi mi, onun üzerine yüz defa onu okursun. Bunaltı, bunalım denen kimseler çok kolay. Ne hap ister, ne şarap ister, ne hekim ister, ne telkin ister. Doğrudan kelime-i tevhid. Sıkıntı bunaldı. Bir kimse bunaldı mı, çabuk git. Mümkünse o ağır bunalım gelen adam hemen duşun altına. Bir ya çok sıcak ya çok soğuk. Desin bir defa böyle. O üzerinde kendini saran zulmet dalgaları birden dağılır gider. Otursun, iki rekat secde yapsın, bir tesbih la ilahe illallah çeksin, aslan gibi. kırk günde en ağır bunalım olan kimseyi tedavi edemezsen İstanbul'a ayak basmam.
En ağırını.
Hay hay.
El verir ki söyleneni yapsın.
Allah razı olsun.
Evet,
Tabii
Kendi bileceği şey artık.
herkes yapsın. Tabii zaten kırk gün ne yaparsan ondan devam eder.
O kendine kalmış tabii.
o yapmayacak olursa elini ayağını bağlarım, başına bir kova su, bir kere daha bunalmaz.
Yok. Allah'a bin şükür her şeyi yaparım. Allah'ın izniyle. Hiç.
Ya sizinki kolay canım. Beş beterleri var.
Tabii tabii.
Ya
Allah, Allah, Allah.
Gelip duran. Allah'a sığın.
Allah herkese iyilik sağlık versin abi. Allah herkesi sıkıntısından kurtarsın.
Hekimler kendi sahalarında olana e, bakmalı. Kendi sahalarının dışında olana da karışıyorlar. Hapla, draklar ile müdahale yapıyor.
bilir o.
Olmaz. Çoğunun uyuşturuculara alışmasına sebep hekimlerdir.
Budur.
Rahatlatır seni der. Bir hap al, rahatlarsın. Yavrum ne rahatlamak? Tevhid çek rahatla.
Uyuşturuyor.
Uyuşturuyor, uyuyorsun.
Salavat çek uyu. Kaç gramlık valyumdan beter. Uykusu olmayan adam tesbih eline alsın, Allahümme salliye başlasın yattığı yerinde. Tesbihi bitirmeden uyur. Şeytan der, işim mi yok ya bunun başında durayım ben. Bu salavat getirecek.
Hele bir uyu.
Bırak uyusun. İşte iki ilaç. Kelime-i tevhid bunaldı mı? Kelime-i tevhid. Uykusuz mu kaldı? Uykusu mu kaçtı? Al tesbihini, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed ve sellem. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Kahve fincanı da beraber. Ne uyuşturucu ister, hiçbir şey istemez.
Ya elhamdülillah. Elhamdülillah.
<clears throat> Kaç miligramla, gramla da uyumayan adamlar bu Avrupa'da çok var.
Çok alışıyor
Bizim yanımıza geldikten sonra efendim top atsan uyanmaz.
Buyurun sultanım.
Şey efendim bir şey sorabilir miyim?
Yaşar gel.
Sorun bakalım, derin sual sormayın, yanlış.
Yok yok öyle değil.
Ansızdan bilemez.
Biz mesela uyurken da İhlas veya Fatiha okuyabilir miyiz yattığımız yerde, bu yatakta? Yani,
Yatarken diyor.
Ve alâ cunûbihim diyor Cenab-ı Hak. Yanları üzerine yattıkları halde de beni zikreder kullarım. Otururken kıyamen yanları üzerine. Caizdir.
yani Fatiha ve İhlas okuyabilir.
Fatiha İhlas <clears throat> çok defa Tebareke-i Şerif'i de alıyorum ben. Böyle yaptığım vakitte e, birinci sayfayı bitir.